Cadı var ya, cadı kurt adam, cadı kurt adam oraya. Kurt adam cadı oraya. Kurt adam harbi cadı oraya. Kurt adam cadı oraya. Kurt adama güven. Kurt adama güven. Au! Amına koyayım, adam belamı sikti. Ah! Ah! <laughs> Ah sikeyim. Çok kötü oldu.
Hiç soruyor musunuz Umre'ye gittin mi kardeşim, bir yere gittin mi?
Ulan elimde tekilinde 5 mermim var. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Hocam bekleyin hocam, bir şey soracağım.
Ölürsünüz inşallah.
Hocam beddua etmeyin, beddua etmeyin.
İnşallah ölürsünüz inşallah.
La bir dur. La amına kodumun piçi.
İnşallah ölürsünüz inşallah.
Belanı sikeyim seni yavşak. Yavşak. Amına kodum ismini alacağım senin yavşak. Bak duran oyundan atarım.
Tamamdır.
Abi çatışalım.
Haydi bakalım. Hücum. Hücum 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 hadi bakalım.
Ya.
Duran oyundan atarım. Duran oyundan atarım. Duran oyundan atarım. Lan sis atma, sis atma. Lan sisi niye atıyorsun? Sisi niye atıyorsun? Mamasın sis atma.
Cem abi dur atlayayım.
Hadi bak. Ebeğin amına girsin o sis.
Cem abi durma durma.
Lan sisi atma. Lan oğlum sis atmasana. Geri zekalı. Zombi çıkar. Zombi çıkar.
Water stone.
Ha?
Develop, develop,
Bu konuşuyorum anlamadım ki. Evet, en iyi zombi aramak için yola çıkan bir divan yat yönetmen. Bir bağırma. Zombi sesi çıkar. Zombi sesi çıkar. Güzel. Kudum sala.
Yola selavatlar verdim dile, gel gidelim cümle güzeldir Kabe yolu.
Ramzi abi, Ramzi abi.
Canım azı korktum.
Güzel. Adam gibi.
Abi neden ya? Kod 69 yarrağı edilsin. Kod 69 yarrağı edilsin. Abi de klibi de. Hocam ama.
Hocanın duası bak.
<laughs> Hocam içine girseniz bir hocam. Hocam içine girin.
Tabii ki gireyim, tabii ki gireyim.
Konuşun hocam şimdi.
Ne? İlahi söyleyeyim hadi. Ondan çıktım yürüdüm. Bak buldum onu, bak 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 geliyor bak geliyor.
Silah var, silah var. Fatih abi silah var.
Koray ba tatlı bunu bana klibini alsanız bu sözü.
Gelmez diyorum, aslanlar çakalların ayağına gelmez.
Tamam benimkileri de gelmez oraya.
Seninkiler kim seninkiler?
Seni dövdüreceğim adamla. Ben seni dövmeye televizyon bile etmem.
Kendini dövemiyor mu? Kendini dövemiyor mu?
O yüzden adamlarımı dövdüreceğim seni.
Gücün yetmiyor mu? Abilerini mi çağırıyor?
Yetmiyor, benim gücüm yetmiyor. Ben emekli boksörüm oğlum.
Emekli boksörsün.
Aynen emekliyim ben. Emekli ettiler ben.
23 yaşında mı emekli oldun?
<clears throat> 23 yaşında mı emekli oldun?
Aynen.
23 yaşında. Oo, lan.
23 yaşına erkendim. Dünya direkt birinci oldu bıraktım.
Lan
Zirvede bıraktım. Dedim ki bırakayım zirvede. Anladın?
sen ilk önce bir adam ol, adam adam.
Bunun adamlıkla ne alakası var?
Chat resmen Ayagine göstermeni bekliyor musan?
Adam adam olmasan burada saklanman zaten. Korkak gibi oynaman.
He?
Burada korkak korkak oynaman zaten adam olmasan.
Lan yarram. Hayırdır amına. İzle şimdi beni. Bak bak bak. Hareketi izle.
Ha, bak.
Köprü yapalım abi yine. İslam abi.
Nice tamam sus bir. Kimin ölüsü bu?
<laughs> Pit. Ama
<laughs> Bu sapla abi ben kafa kafaya bu dese.
orada abi güzel yemek yaptılar. Sonra ayrıldık. Ha, o evine ben evime. Sonra gene aynı. Her gün böyle. Her gün böyle. Kokonat içiriyor tabi manyak. Kokan içinde var ya. Bak İskoçya bilim adamlar diyor ki kokonatın içinde A, B, C, T, F, D, C, Y, Z, D, M, H, H, D, Z tüm vitaminleri mevcutmuş. Bak sakatı sağlam yapar, sağlamı daha sağlam yapar.
İslam abi, İslam abi vurma vurma vurma. Sana bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, vurma vurma vurma.
Yaklaşma sıkarım ha.
Vurma vurma. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim vallahi.
Son bir ses çıkar. Türkçe konuşmak yasak.
Tamam, vurma vurma vurma, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Türkçe konuşmak yasak. Türk vakısı. Türkçe konuşmak yasak.
Bir şey diyeceğim, şarkı söyleyeceğim.
Türkçe yanıma demeye girmek yasak. <laughs> Keyimiz 15'e bu.
Selamünaleyküm. Instagram Batuhan'ın 46.
Alt taraftan. Atladı içeriye. Ooh man. Ne haber lan Kayserili? Ben bak ben de Rizeliyim ha.
Nasılsın abi? <laughs> İyi misin?
İyiyim iyiyim. Abi, güzel vurmaya geliyordum benim bayıldım.
Allah iyilik versin. Yok abi ben sana silah getireyim.
Güzel güzel.
Allah iyilik versin.
Allah hep öyle derler. Öyle hep bana silah getiriyor zaten. Herkes bas.
Ya lan götürüyoruz diyorsak götürüyoruz lan. Sürekli bana.
Aldım birini de.
Helal lan.
Acızlık var mı?
Aferin sana.
Yaş katlan yarram. Kime aferin diyor.
Senin yaşın kaç lan göt?
Ne diyorsun lan Kayserili? Adamın asabını üzmez lan. Cüt.
Vurmayacağım mı? Aa geliyor geliyor. Allah.
Musa abi gel gel.
Bozkurt.
Amın çocuğu, amın çocuğu, orospu çocuğu.
Asıl amın sensin. Asıl amın çocuğu sensin.
Oldum sızdım eridim, şükür Hakka yüzler sürdüm.
Sen bir amın çocuğusun. Sen bir amın bak yanda mescit var sikerim ben ha yavşak.
Güzeldir Kabe, güzeldir Kabe yolları.
Ya küfür ettirme.
Gel gidelim cümlemize.
Ben bu saat şuradan söyleyeyim.
Ay doğarken çıktım yola, salavatlar ver.
Amına kodum sala.
Yaştan göt.
Ne diyorsun lan Kayserili? Adamın asabını üzmez lan cürt.
<laughs> Sen nerelisin lan?
Sen yaş kat lan yaş. Sen yaş kat.
Yaş 22.
Ben 23 yaşındayım. Sen kime aferin diyorsun oğlum çocuğa mı?
Sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
23 yaşında.
Nereden bileyim?
Ha?
Nereden bileyim? Hiç sesin öyle gelmiyor. Bebe sesi gibi geliyor.
<laughs> Yanıma gel istiyorsan bebeği göstereyim sana abi.
Göster bakalım neredesin?
İstanbul Kartal'dayım canım.
Sana bir şey diyeyim mi? Ne zaman aslanlar çakalların ayağına gelmiş?
Allah Allah.
He? Ne zaman aslanlar çakalların ayağına gelmiş?
Tamam o zaman orta mekanda konuşalım seninle.
Aslan parçası.
Gel oraya. Orta mekanda görüşelim.
Nereye geleyim?
Kartal'la Pendik'in arasını görüşelim. Bir tane stat kiralayalım. Ya da ben Kayseri'nin önüne gezeceğim.
Sen Kayseri'ye gel, Kayseri'ye. Seni bir ağırlayayım Kayseri'de.
Gel seni sana ben seni ağırlayayım. Yorulma sen gel. Yol paranı falan ben karşılayacağım.
Diyorum ki aslanlar çakalların ayağına gelmez diyorum. Aslanlar çakal.
Ultiyi kime atayım derken. Vuuu. Vuuu. Girelim lan şimdi oraya. Hop headshot. Motherfucker. Aldın onu, aldın onu, aldın onu. Amına koyayım. Bu ne ya? Yine kaybettik. Lebe niye çıkartamadı onu ya? Lebe buradaydı, onu çıkarması lazım.
<laughs> Adam öldürüp.
Katil ölür mü? Ona demin öldürdü mesela.
Pusuyorsun.
Demin nasıl sikettim seni? Aynı bunu öldürücü sikettim onu, anladın mı?
Pusuyorsun. Pusuyorsun.
Sıra sıra yavaş yavaş geliyorum.
Lan
Ağlama.
pustuğun pustuğun.
İzik. İzik. Konuşma.
Eğer ağlıyorsam annene de de meme versin.
Konuşma. Ha?
Ağlıyorsam annene de de meme versin.
<laughs> Niye? Ne alaka? Kardeşim çocuk çocuk muhabbetlere girme.
Ağlıyorum oğlum, ağlıyorum, ağlıyorum.
23 yaşında gibi davran. Ama evcin gibi davranma.
Ben 22'yim, 23 değilim.
Ha 22 yaşında gibi davran. Rica ederim ya. Ağla ağla annem. Ne çocuk annenin yanına götür falan filan. Bu ne?
Ya neyse ya, neyse, boş boş konuş.
Yaşın adamı ol ya. Yaşın adamı ol adamı. Beni sinirlendi mi yaşın adamı?
Boş boş konuşma, boş boş. Hadi ben çıkacağım, boş boş konuşma, tamam mı?
Hayır Kayseri öptüm sana, kaybol. Koyduğum gibi kal haydi.
Hadi ben de seni öptüm, kendine iyi bak.
Hadi koyduğum gibi kal.
<laughs>
Ne?
Bir yayına bir bak bak. Demek istediğin şu mu ya?
Bakıyorum abi.
Bir saniye.
Evet abi. Bir yap bakalım abi.
Bakıyorum abi şu an yayına. Oo. Gerçekten abi işte o. Dönerken keskin bir bakış atıp kızın kalbini çalması lazım.
Ah! Onu yapamıyorsa yapabileceğimiz bir şey.
Aynen öyle.
Yardımcı olamayız.
O, yani bizim bir olayımız yok onu yapamıyorsak.
Biz yardım. Furkan.
Onu yapamıyorsak bizim ekibimizde bir şey yok.
Furkan eğer bunu yapamıyorsa biz sana yardımcı olamayız sana Furkan.
Yani.
1, 5, 1, no. Korku yok, korku yok. Korku ayrı yok. Korku ayrı yok. 1, 1, A, S, D, W, C, M, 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 K, 1, 4, 5, 1, 1, 5, 2, 1, 7, 9, 1, 1, 3, 1, 1, 1, bir psikopat bir insanım, dur yere. Yat yere. Yere yat sikerim. Yere yat. Ben sana uyarı mesajını verdim. Yere yat. Yere yat.
Abi.
Yat yere.
Yattım abi, yattım yattım yattım.
Tamam. Sakin ol. Bekle. Şşş.
Vurma abi ya.
Okun oğlum.
Benim benim.
<laughs> Kim bu kim?
Benim benim.
Ne haber lan? Ha, kırmızılı çocuk.
Ben.
Bu Mahmut. Mahmut. Klozet. <laughs> Sandalyeye benzedi ama neyse. <laughs> Mahmut bu ne işiyor? Bu anlatılmaz. Bu ayıp bir şey. Bu mahrem. Mahrem anlatılmaz. Hadi bir daha.
Abi ben araba oldum.
Kaldı kaldı kaldı.
Ben araba oldum. Şarkı söyleyeyim mi?
Oyun peyda oyun peyda.
Şarkı söyleyeyim mi?
Rahat. Lan söyleme şarkı bak. Vurdum.
Şarkı söyleyeyim. Bir tane, bir tane, bir tane.
Vurdum. Lan vursanıza Mahmut sen. Ay amına koyayım.
Bir tane, bir tane.
Seni bir daha kaldır.
Bir tane şarkı. Bir tane şarkı. Bir tane şarkı söyleyeyim. Bir tane şarkı söyleyeyim.
Lan söyleme lan söyleme.
Tamam, bir tane şarkı söyleyeyim. Bir tane, bir tane, bir tane.
Hadi bir daha. Hadi bir daha.
Ama
Tut tut.
hep ölüyoruz, hep ölüyoruz. Bir tane şarkı söyleyeyim, bir tane.
Lan mısın oğlum ya?
Ama şarkı.
Tut tut. Öldür beni öldür beni tut beni.
Al işte oğlum ya.
Tut tut amına koyayım eli. Bırakma sakın bırakma. Yes.
Kaldır beni.
Çok güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok tamam.
Yardım et.
Tamamı kaldırın tamamı kaldırın.
Tamam, şarkı söyleyeyim. Şarkı söyleyeyim. Bak,
Tut tut tut. Tut tut. Bırakma beni.
şarkı söyleyeyim.
Bırakma beni. Bırakın da böyle olsun.
Bir tane şarkı.
Tut tut. Lan tutsana. Tut. Allah tut tut. Lan amına koyayım tamamı ya. Malsınız amına koyayım. Burada ne işiniz var? Şşş.
Korktum amına koyayım. Ne sıkıyor ya? Öyle sıkışım oluyor ya. İçim gitti ya. Ah. Bu kötü öldürdük. Ulan dur ulan ne biçim vurdun? Wow! <laughs> Ulan oğlum amına koyayım daha tifada girmeden sana bak. Dur bekle, bir oyun yapacağım buraya. Çok büyük bir oyun. Kurt avla. Tamam bekle. Öldürdüler beni. Amına koyayım. Niye tuttun? Aldım onu. Amına öldürdü beni. Ama güzel oynadım ha şişe yüzünden. Bak şişe sayesinde aldı oraya. Let's go, let's go. Vurdu vurdu başın ileri. İleri gidin, ileri gidin. İleri gidin.
Saldır haydi. İslam Bey, İslam Bey.
İleri baskı kur. İleri baskı kur. İleri gir, ileri gir. Durmayın sikerim, duranı sikerim. İçeri gir. İçeri gir, içeri gir. Go go. E beyin ama nasıl vurdu beni o? Beni kaldı, beni kaldı. Benim sayemde aldılar oraya. Abi Twitter tutmamız lazım da. Cen alamadık oraya. Oha ultisi kaç oldu? Ulan LB niye girdin oraya ya? Ulan ne gün sıkmışsın amına koyayım? Ne işin var orada ya? Ulan ya siz. Ulan ne kadar şanssız adamsın sen ya. İki de bok yoluna gidiyor bu çocuk ya. Valla iki de bok yoluna gidiyor. Biri daha burada. Ama nerede? Soru işareti. Hi guys.
İslam abi niye vuruyorsun?
Ne bileyim amına koyayım.
Sana item
Ne kız bana item götürüyor amına koyayım. Seni küfür ediyorlar bana. Sikerim ya. Madem küfür etseniz bana getirmeyin item item. Sikerim iteminizi. Günün göte sikiyor beni amına koyayım yeter ya. Ki vuruyorum amına. Abi item getiriyordum. Vuruyor ama öldürücü item getirmiyor. Ayrı bir şey. Şimdi. <laughs> Ne Ramus ayağımı. Klip alı klip lazım olur ileride. Gerçek. Sapıklar sizi. Sapıksınız lan siz. Oğlum bu kadar malsınız amına koyayım. Abinizin ayağına sürttürecek kadar şey mi oldunuz lan? Benim ayak numaram 41. 41 ile 42 arası. Bize item göstermiyor ayrı bir şey.
Şimdi. Kutuda ne var? Hiçbir şey yok. Oo. Götümden vurdu beni ya. Götümden vurdu. Nasıl vuruyor beni götümden ya? E beyin ama yani bu böyle bir şey yok. Kamu bunlar ya. Lollipop'tan mı çıktı bunlar ya? Ne yapar burada şimdi? Bana bir deyin ya. Ha dürbününü açtı. Ana. E tamam diğerini nasıl tutturdu? Aman tam götlerimden <laughs> vurmuş beni ha. <laughs> Tam götlerimden vurmuş beni. Ha ne olabilir, böyle şey olabilir.